Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni PUBG Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane bir challenge deniyoruz. Bugün arkadaşlar PUBG Mobile'da düşük FPS alan kardeşlerimi anlayacağım. Bakalım neler çekiyormuşsunuz. Sizlerle birlikte ben de göreceğim. Bütün FPS'leri teker teker test edeceğim arkadaşlar. 10'dan başlayıp 90'a kadar. Zaten anlamanız için gördüğünüz gibi bakın şurada FPS şu anda görünüyor. 60 FPS'deyim lobide olduğum için. Oyunda 10 FPS'e başlayacağız. Ondan sonra devam gelecek. Bakalım bizleri neler bekliyor. Sizler her gün neler çekiyormuşsunuz arkadaşlar. Onu anlayacağım. Haydi şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, challenge'ımıza başlıyoruz. Sizlerle birlikte hemen şöyle grafiğimi gördüğünüz gibi zaten yukarıda görünüyor. Şöyle 20 FPS'e alıyorum artık, kaç FPS'e? Ayda. Daha demin oyun nasıldı, şimdi nasıl oldu? Olaya bak. Arkadaşlar harbiden böyle oynayan kardeşlerime Allah yardımcısı olsun ya. Bu neymiş abi? Dur bakayım. Adam görüp vurabilecek miyiz onu merak ediyorum. Aha bomba geldi lan. Adamı gördüm ama yani taradım mı taramadım mı belli değil. O nasıl bir şey ya? Ben nasıl alırım biliyor musunuz arkadaşlar bu FPS'e? Sizin yerinizde olsam. Dur bak deneyeceğim bir de, ondan sonra söyleyeceğim. Bu FPS oynayan arkadaşlara taktiği vereceğim. Aha öldürdüm. Bir tane öldürdüm ama öldüm. Bir tane öldürdüm ama öldüm. Sağlık olsun. Hadi bakayım dur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakayım bir tane daha alabilecek miyim? Onu çok merak ediyorum. Ama harbiden 20 FPS oynamak çok zor, çok zormuş arkadaşlar oyunu. Bunun gibi. Üf. Fena vurdum ha. 20 FPS'de olsam. Aha geldi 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 geldi. Aa! Hop aldım, bir tane daha aldım. Vallahi oynuyorum ha. Harbiden 20 FPS falan ama şu anda oynuyorum. Aha bir tane daha vurdum. 4 etti. Hadi bakayım. Arkadaşlar pusacaksınız. Dikkatli oynayacaksınız. Sakin oynayacaksınız. Bence 20 FPS'in olayı bu. Ama harbiden çok zormuş yani. Cidden ben bu kadar beklemiyordum. Arada büyük fark var. Arada çok büyük fark var arkadaşlar. Harbiden o kadar haklısınız ki bu arada. Hani diyorlar ya lig çıkamıyorum, adam vuramıyorum. Abi yok yani. Bu FPS'te oynuyorsan cidden çok zor. Bu FPS'te oynayıp da lig çıkan kardeşlerim varsa aşağıya yazsınlar. Ki vardır eminim. Yani helal olsun ya. Çünkü çok fark var arkadaşlar. Karşıdaki adamla senin adam arasında. Yani resmen şöyle düşünün arkadaşlar. Siz oyunu %20 oynamak zorunda kalıyorsunuz. Karşıdaki adam %90 oynuyor. Birazdan zaten 30 FPS'e falan da geçeceğiz. Ben onu. Nasıl biliyorum kendimi? Lan alamıyordum ha. Aa dur bir tane daha geliyor dur. O onu vursun, ben onu çalacağım. Çalamadım. Çalamadım arkadaşlar. Lan lan lan. Aha, kafaya çaktım ha. Harbiden kafasına çaktım. Vurma beni. Dur bakayım bir dakika. Şuradaki taktiği deneyeceğim. Deneyebilir miyim acaba böyle bir taktik? Şurada görünüyor adam ama. Geliyor. Tamam güzel. Bak gördünüz mü? 20 FPS oynuyorsanız arkadaşlar saklanın abi. Bunun olayı bu. 20 FPS lig çıkmanın olayı bence pusun. Ben pusuculara şu anda çok hak veriyorum ya. Harbiden böyle bir şey olamaz. Oyun cidden bambaşka bir seviye oldu. Ben adama dönene kadar adam yine beni vurdu. Hadi bakayım. Aha. 2. Vurma vurma vurma. Kurban olayım vurma. Bak her şeyi yaparım.
Neredesin oğlum? Ben adamı göremiyorum ki. Adamı göremiyorum ya. Bu nasıl bir şey abi? Harbiden sizi anladım ya. Cidden anladım arkadaşlar. Harbiden anladım yani. Aha. Vurdum kafasına 2-3 tane. Sesi duydunuz mu bu arada? Harbiden kafasına 2-3 tane geçirdim bu arada adamı. Aha geliyor baba baba, geliyor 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 geliyor. Beni gördüler bu arada. Baba nasıl tarıyor? Bak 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 bak. Bak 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 bak, tiplere bak, tiplere bak. Aa, gelme lan. Gelme lan. Aha vurdum. Ne oldu? Seni de vuracağım. Hadi be. Şimdi arkadaşlar yine 20 FPS 9 kill bence güzel. Şimdi 45 FPS'e geçiyoruz herhalde. Hep beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde şuradan ortaya alıyorum bakalım. Orta derecede oyun nasıl olacak? Ortada bu ne oğlum, hiç artmadı. Ortada 5 mi artıyor yani?
Team has scored for the time.
İnanamıyorum abi. Ortada 20 25 mi artıyor? 5 FPS oynuyormuş arkadaşlar ortayla şey arasında. En düşük arasında bu arada. Hadi bakalım. 5 FPS bize fark ettirecek mi? Bence fark ettirdi. Adamın kafaya 2 tane vurduk sonuçta. Aha. Arkadan bastım. Harbiden arkadan bastım arkadaşlar. Arkadan yakaladım adamları. Aha. Ama öl, ama öl, ama ölmen lazım. 50 tane vurdum be. Öl artık ya. O oraya saklandığı için ömür boyu çıkmaz. Ben diyeyim. Aha geliyor. Bu arada elinde Uzi var arkadaşlar psikopatın. Elinde Uzi var, o çok sıkıntı. O bana yaklaşırsa beni öldürür. Öl lan artık ha. Daha ne kadar vurayım ben sana askar. 25 FPS yine 20'ye göre güzel arkadaşlar ama yani bilmiyorum. Yine de ama hafif bir akıcılık oldu ya. Ya da benim gözüm alıştı artık arkadaşlar. Galiba benim artık gözüm alıştı. Bunların niye hepsi Uzi var bunların da? İlla ben de mi Uzi çekeyim yani? Bunu mu istiyorsunuz? Hah şöyle adam akıllı gel. Eğer bir tane daha karşıma Uzi'li biri çıkarsa arkadaşlar ben de gizli silahımı çıkartıyorum. Harbiden çıkartıyorum yani. Şöyle canı bir fullleyeyim şurada. Aha bir tane aldım. Hayır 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 vurma. Hah. Oh tamam. Yok arkadaşlar 25'i denedik. Şimdi bakalım. Biz bir üst seviyeye çıkartınca kaç oluyormuş? Yükseğe alınca kaç oluyormuş? Onu çok merak ettim. 30 FPS demek 5-5 artıyor. Ama 5-5 artıyorsa 90'a nasıl vuruyor? 60'tan 90'a vuruyor arkadaşlar o zaman demek ki. Bu arada 30 FPS, 20 FPS ile yani 10 FPS ne kadar fark ettirdi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak lan tamam, sen istedin bunu. Şimdi bu arkadaşa gerçeği göstereceğim. Bakın arkadaşlar hemen şöyle farkı göstereceğim. Bak şimdi. Bu 20 FPS arkadaşlar, görüyorsunuz. Bakın şimdi. Bu da 30 FPS arkadaşlar. Aradaki fark görüyor musunuz? Bu arada silahımı çekemedim, gizli silahımı. O Victor'a var ya. Birazdan gizli silahımı çekip göstereceğim ben. Kanka seni... Aha baba bak. Heh, tamam. Sen öyle otur kalk otur kalk yapmaya devam et. Şimdi geliyorum ben. Aha da gizli silahı çektim. Hadi ne yapacaksın şimdi? Şimdi...
Tamam güzel. Hala oyunu çevirebiliriz. Oo canım çok az. Vurdum bu arada birazcık. Onun da canı çok az. Sağdan biri gelirse yandım ben. Öl lan öl artık ya. Öl artık. Ya ama sen bir ölür müsün artık ha? Aldık bu arada oyunu ha. Son benim vuruşumla aldık arkadaşlar. Aha Victor bak gene geldi. Bakalım bu sefer kaç kill almışız? Bu sefer 8 kill almışız arkadaşlar. 30 FPS'te sizleri anladım. Şimdi bakalım diğer FPS'leri deneyeceğiz. Neler olacak hep beraber göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bir FPS daha arttırıyorum. Hemen şöyle bakalım. Aşırı yüksek yaptığımızda kaç FPS oluyoruz? 39. Aa 40'a çıktı. Bak bu sefer 10-10 artmaya başladı. Hem de oyun çok güzel akmaya başladı. Siz de fark etmişsinizdir. Hadi bakalım. Oyun böyle akarken. Şimdi yavaş yavaş zengin moduna geçmeye başladık arkadaşlar. Daha demin fakir moddaydık. Şimdi zengin moda doğru geçmeye başladık. Hatta bir tane kafaya vurduk. Güzel. İlk killimizi de aldık. Hatta oyun çok da güzel olmaya başladı. Bak bak bak. Görüyor musunuz? Alayını parçalıyorum. Daha şu an 40 FPS'teyim değil mi? Aynen öyle. İn lan aşağı, aşağı in, aşağı in. İnecek ki o illa aşağı. Aha da bu kadar işte. 3 kill aldım bile arda arda. Çok iyi. Hadi be. Üstünüze doğru koşuyorum abi. Korkma ya. Ha şöyle çık. Adam kıyafet mıyafet seçmemiş. Korka korka oynuyor. Ben bu arada dediğim gibi arkadaşlar 40 FPS'i beğendim. 40 FPS'te oynayanlar rahat rahat lig çıkar. Bak görüyor musun? Tak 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 iki tane indirdim bile. Bu arada hiç arkalarına bakmadıklarından kaybettiler ha. Geliyor geliyor geliyor. Allah yukarı çıktım. Güzel vurdu. Aa çaldı onu. Çaldı. Çalmasaydı iyiydi. Harbiden çalmasaydı iyiydi. 40 FPS efsaneymiş bu arada ya. 20 ile 40 FPS arasında ne kadar fark var? O zaman 40 ile 60 arasında da çok fark vardır. Şu anda orta halli arkadaşlar Samsung'u olan bir kardeşiniz gibi oynuyorum. Samsung'larda 40 FPS veriyor diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü konuştuğum takipçilerim öyle diyordu. Abi 40 FPS oynuyorum en azından idare ediyorum diyordu. Herhalde öyledir. Yerdeyken vurmasaydı beni iyiydi. Harbiden yerdeyken vurmasaydı iyiydi. Hadi bakayım. Bir FPS daha artışına gideyim mi? Gideyim. Aynen öyle dur. Birazdan bir FPS daha artışına gideceğim. Şunu bir vurabilirsem eğer tamam güzel onu vurdum. Baba baba nasıl taramaya başlıyor? Nasıl taramaya geliyor? Arkadan geldi ama. Olmadı. Harbiden bu olmadı. Hemen arkadaşlar siz de şöyle. Şimdi daha demin 40 FPS'teydik. Aşırıya aldığımız zaman 60 FPS'e çıkıyoruz diye tahmin ediyorum. 60 FPS'e geldik. Bakın şu anda 60 bu şekilde. Hemen şöyle gösteriyorum. 40 bu şekilde arkadaşlar. Yine bir fark var. 60 ile 40 arasında çok fark var ama 60 ile 90 arasında acayip fark var. Bu arada oyunun şimdi dadından yenmez. 60 çok güzel. Ama en güzeli 90. Hatta en güzeli 120 FPS de o daha oyuna gelmedi. O gelse çok güzel olacak. Baba baba. La oğlum illa 2v1 mi atayım? Al. Oldu mu? İlla bana bunu yaptıracaksınız ya. Bak 60 FPS aldım. Eller ısındı. Artık benden korkun. Allah o beni vuracak. Hangisini vuracağım? Tamam bunu bir indirdim. Diğerki nerede? O beyazlı. Aha beyazlı. Tam beyazlı geldi dedim. Beni vurdu. Bu arada aldık alacağız arkadaşlar. 60 FPS'i çok beğendim ben bu arada.
Artık Samsung'dan Xiaomi'ye geçişimizi yaptık bu arada, haberiniz olsun. Resmen Samsung'dan Xiaomi'ye geçişi yaptık, 60 FPS. Ama işte 60 FPS de olsanız böyle iki kişinin arasında kaldığınız zaman ölüyorsunuz. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi en çok merak ettiğim nokta 90 FPS'te bakalım neler yapacağız, hep beraber göreceğiz. Şimdi 90 FPS yani iPhone moduna geçişi yapacağız. Şimdi arkadaşlar 90 FPS'e geçme vakti. Kafelerde kızlara hava atan, sürekli PUBG Mobile'e para yatıran kardeşlerimizin hesabı şekline geçişimizi yaptık. Hadi bakalım. iPhone modundayız şu an, 90 FPS'teyiz. Şöyle 90 FPS'te hatta ilk killimizi de alıyoruz. Gördüğünüz gibi oyun yağ gibi oldu. Birazdan size hatta oyunun ilk haliyle son halini göstereceğim. 20 FPS ile 90 FPS arasındaki farkı da göstereceğim. Bir ölürsek eğer. Onu da aradaki farkı tamamen anlayın diye diyorum bu arada bunu. Kafaya vurmuştum bu arada. Yeni doğduğu için yemedi. Bak şimdi arkadaşlar iyi izleyin. 90 FPS'i gördünüz değil mi? Şu aradaki farka bakar mısınız arkadaşlar? İnanılmaz bir şey ya. Gerçekten sizleri ben bu videoda çok iyi anladım. Harbiden helal olsun arkadaşlar. Bu arada böyle video fikirleriniz varsa çılgın arkadaşlar, aşağı yorum olarak yapabilirsiniz. Benim var aklımda birkaç tane daha böyle TDM'de çekmelik video fikri. Dediğim gibi video fikirlerinizi bekliyorum. Öl lan ha. Tamam, güzel öldü. Sana 9 tane kill almışlar. Yani illa gelelim şöyle base'inizde mi basalım size arkadaş? Gelsenize birazcık ya. Gördüm. O beni gördü mü acaba? Hah, öl şöyle. G3 Ahmet. Abi nasıl ölmüyor ya? Nasıl ölmüyor? Allah için nasıl ölmüyor ya? Bana bunu söyleyin arkadaşlar. Bana bunu bir açıklasın. Adam o kadar vuruyorum, o adam nasıl ölmüyor ya? Bu arada bombaları kullanmıyoruz. Şöyle bombaları da kullanalım da işe yarasın bari. Hop güzel. Bu karşıdaki pusucular beni çok gıcık ettiler ya. Harbiden video için şu anda bu pusucularla oynuyorum ama harbiden gıcık ettiler beni yani. Bu kadar base'de beklenmez. Bu kadar geride beklenmez. Dikkat ediyor musun? Sürekli ben gidiyorum. Onlar hiç gelmiyorlar. Bak bekliyorum burada. Ne zaman gelecekler acaba? Aha gördün beni. Adam bir de burayı bombalıyor. O kadar alışmış ki arkadaşlar. Bu arada kazandık yine de. İstedikleri kadar pussunlar. Yine biz Türk takımla kazandık. Helal olsun lan bize. Harbiden helal olsun. O kadar pustular. O kadar pusmalarına rağmen yine de kazandık. Şu kulaklık bir düşmesin. Gider ayak birini daha vurmak istiyorum ya. Vurdum. Gider ayak birini daha vurdum bu arada arkadaşlar. 38. kili ben aldım. Hadi 40. kili de ben almak istiyorum. Ve efsane bir videonun da sonuna geldik galiba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 90 FPS de bu şekildeydi. Bugünkü videoda arkadaşlar gerçekten sizleri çok iyi anladım. Telefonu kötü olan, telefonu kasıp da lig çıkamayan arkadaşları çok iyi anladım. O arkadaşlara verebileceğim tek tavsiye pusarak lig çıkın abi. Başka çaresi yok bunun. Gerçekten yani çok zor 1v4 falan atmak, o one man squad'ları atmak kasan telefonla. Sizleri çok iyi anladım. Sizler de beni anladıysanız arkadaşlar videoya bir beğeni bırakarak, kanala abone olarak ve aşağıya yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Her gün saat 2'de de yeni video geliyor. Yarın saat 2'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.